Affet beni, geç buldum seni. Avuçlarımı açtığımda gözümdeki seli sen de görüyordun. Duymuyordun beni, belki duyuyordun. Bile bile sormuyordun. Yaşıyoruz ama bilmeyerek, büyüyoruz hep hikayeni dinleyerek. Seni tanımamıza izin vermiyorsun. Adını sordum, beni affet. Yaşıyoruz ama bilmeyerek, büyüyoruz hep hikayeni dinleyerek. Seni tanımamıza izin vermiyorsun. Ne desem anlamıyor. Kader deyip geçtiğinden hiçbir köpek bana havlamıyor bugünlerde. Belki gecenin nemi üstümüze çöktüğünde görünmeyen kederleri ecel avlamıyor. Kıskanırız, aynı yanaklarda ıslanırız. Göğsümdeki başın olsun yasaklara hırslanırız kim bilir. Saçlarına ördüğüm unutulmuş bu bestelerle yamaç yapıp sallanırız. Nereye? Senle ısındığım sokakların başlarında canlı müzik yapan arkadaşlarımla.
Hatırlayan olmayı unutulanlar arasında kaybederken umudu bulmam zamanla yitirdiklerim dönmüyor hatırda. Kalmadı aramda güven duygusunu kazanmam gerek ama unutmayan olmadan korkularım daima peşimde.
Unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Ulan ayo, şu dünyada bir biz kaldık umutlu. İstediğimiz olmadıkça yaşam hakkı peşindeyiz. Sanki hırsımız robot, omuzlarıma komutlu. Neyse unutma, kömür karası suratların asgari maaş izinde teslim olan. Ne kadar konuşsam da dinlemiyorlar. Onlardan olmadıkça istemiyorlar. Eğitim adıyla da tek tip ediyorlar. Sokaklarda olma diye tehdit ediyorlar.
Ben onlardan değilim, onlar yol aldılar çoktan, hesap soranlardanım ben, fesat sol altımda noksan. Ben onlardan değilim, onlar dom aldılar yoktan, Mono 4 satır yeterdi bu oğlum, 16 bar çok lan. Ben onlardan değilim bu.
Pıttık olmasan solcu mu olacaksın? Yok ya tabi geziyle solacaksın. Eyleme gidecek şekerli anca. Kilot sıyıracak dikecek sanca. Oluru yok işin ama sonunu bilirim. Donunu dizine kadar indir diyorlar. Mono haddini bildir, o hat kenefin değil maskeni indir. Sefil MC yazdığım kadar varım dedim ben. Artık hak etmeyenlerin mezarını kazdığım kadar varım varım. Yarım kalan hayalleri anımsarım. Önüme bakarım ama...
Bir yanım gecelerde, öbür yanım gündüz. Bir yanım hecelerle sonsuzluğa sürgün. Bir yanım körlere resimde çizmek istiyor. Öbür yanım ölümlere ecel biçmek istiyor. Yangın hiç bitmiyor, yanıyoruz büsbütün. Yazlara küskünüm, kasımlara üzgünüm. Bedenim toprağa kavuşup çürümeye yüz tutar da özlemim son bulacak. Acımdan üzgünüm.
Bugün ne yaptın anlat dedim, anlatmadı, dalga geçti. Abi ödev yaptım dedi, ben de gülüp geçtim. Bu rap denen şey ciddiyetsiz veletlerin ellerinde harcanırken izlemekse pek de keyif vermedi. Biz kendi şehrimizde yapayalnız kaldık, elimizde yarım kalmış biralarla bir bankta sabahladık. Üşümedik çünkü bizim ergen fanların eteği.
Ne kadar konuşsam da bitmiyorum. Sorunlu sorularımla sabır taşırmak dışında dinliyorum. Bilmediklerimle oluşturduğum dil arşivim. Kral olmak istiyorken soytarılara talibim. Makus oldu talihim, gözüm çizer tarihi. Daimi imamma nöbetlerime aylar oldu tabiyim.
Sakın kaçma, yakına gel. Raple başla lazım her eve gerek bu lirikal ezbere söyle çek elini pop bokundan MC'ler. MC kalsın temsilen, gerçekleri tespit et, saçmalar düşmez dile.